Pandispanya için iki yumurta akını mikserimizde çırpıyoruz. Kıvama gelene kadar çırpıyoruz iyicene. Bir kenara alıp sarısıyla şekerimizi alıp onları da iyicene çırpıyoruz. Şeker iyice eridikten sonra tüm malzemelerimizi ekliyoruz.
Anne.
Onları ben mikserle çırpmadım. Yavaş yavaş elimle çırptım. Taşıp dökülmesin diye. Sonrasında vanilyayı ekliyorum. Bir bardak unumu eleyip ekliyorum. Elime daha güzel kabarttığını düşündüğüm için.
Anne saat dörtte gelecek kız.
Ve burada da kabartma tozumu ekliyorum ve yeniden çırpıyorum. Daha sonrasında yumurta aklarını ekleyip çok fazla ezmeden yavaş yavaş karıştırıp yediriyorum harcın içine. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş ekli karıştırarak ezmeden içine yediriyorum. Airfryer'i yüz altmışta otuz dakikaya ayarlamıştım. Tabii ki az geldi. Önceden ısıtmadan eklem siz yapmayın. Önceden ısıtın mutlaka dört beş dakika. Benim kalıbım olmadığı için direkt attım.
Hira koş gel, kamerayı durdur.
Biraz içi pişmedi. Böyle yağlı kağıt sermiştim.
Çabuk.
Çok güzel kabardı ama. Bu kadarını beklemiyordum
Ona ona evet evet evet.
Ya bu çöpleri dökeceğim.
doğrusu. Çok işe yaradı yani bu airfryer. Çıktığında bu şekilde ikiye böldüm. Hafif ortası pişmemişti. Tekrardan atıp dört beş dakika kadar yeniden aynı ayarda yaptım. Bu iç harcını hazırladıktan sonra arasına ekledim. Üzerine Hindistan cevizi. Tekrar ikinci katı kapattım. Ve, ve kalan kremayı tekrar üzerine yaydım. Önceden sütle ıslatıyordum, pardon. Islatıp üstüne kremayı ekledim. Ve süsledim. Deneyin, güzel oluyor. Afiyet olsun.